Değerli arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, yine güzel bir alımla karşınızdayım. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin hava kuvvetlerine ve deniz kuvvetlerine değerli arkadaşlar sözleşmeli er temini faaliyetlerinin burada başvurusu başladı değerli arkadaşlar. 13 Ekim tarihine kadar başvurularınızı MSB Pertem üzerinden yapabiliyorsunuz. Bunu burada size belirtmiş olalım. Burada kimler başvuru yapabiliyor, başvuru şartları neler, istenen belgeler neler, onlardan bahsedeceğim. Yine bu dönem subaylıkta olduğu gibi sözleşmeli erlikte de değerli arkadaşlar başvuru ücreti istendi. Burada kısa bir küçük bir farklılık var. Subaylıkta başvuru sonuçları açıklandıktan sonra başvuru ücretini yatıracaksınız. Yalnız sözleşmeli erlikte burada başvuran herkes başvuru ücretini yatırması gerekiyor değerli arkadaşlar. Onu videonun başında tüm adaylara duyurmuş olalım. Şimdi değerli arkadaşlar buradan geçelim. Sınav ücretiyle alakalı çevrim içi yani online başvuru yaptıktan sonra değerli arkadaşlar sınav ücretini Vakıflar Bankası'nın internet, mobil bankacılık uygulaması ya da ATM üzerinden ödemesini yapabiliyorsunuz değerli arkadaşlar. Sınav ücreti 100 TL. Yine sınav ücretini yatırmayan adayların da başvuruları geçersiz sayılıyor. Bunu da buradan sizlere belirtmiş olalım değerli arkadaşlar. Sınav ücreti başvuru formunun doldurulmasına mütakip yatırılıyor. Onu da belirtmiş olalım. Yani öncelikle başvuru formunu değerli arkadaşlar doldurmanız gerekiyor sistem üzerinde. Yani önce başvuru, daha sonra başvuru ücretinin yatırılmasıyla süreç devam ediyor. Değerli arkadaşlar buradan hemen başvuru yapmak için de bakın bu kısımdan başvurunuzda hemen tıklayıp şuradan onu da oraya da göstereyim. Başvurunuzu yapabiliyorsunuz. Buradan da başvuru kılavuzuna ulaşabiliyorsunuz değerli arkadaşlar. Şimdi geçelim başvuru kılavuzunda başvuru şartlarından sizlere bahsedelim. Yine değerli arkadaşlar buradan aday bilgi formu gibi istenen evrakları da özellikle açıklayacağım. Şimdi değerli arkadaşlar başvuru yapacak adayların 25 yaşını bitirmemiş, yani 1 Ocak 1999 tarihinden sonra doğmuş olan adaylar için değerli arkadaşlar burada başvuru yapabiliyorlar. Aynı şekilde değerli arkadaşlar 20 yaşından gün almış olan adaylar da burada başvuru yapabiliyorlar. Yani 1 Ocak 2024 tarihi itibariyle, tamam mı? Onu da belirtmiş olalım. Yani 31 Aralık 2004 tarihinde doğan adaylar başvuru yapabiliyorlar. Yani 20 ve 25 yaş aralığı. Bunu da buradan belirtmiş olalım değerli arkadaşlarım. Şimdi geçelim.
Başvuru evraklarının hemen şuradan sizlere önce tabii başvuru koşullarını açıklayalım. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak, erkek olmak, en az ilköğretim veya yurt dışı dengi okullarda mezun olmak. Değerli arkadaşlar, yaş şartını söyledik. Yine değerli arkadaşlar, askeri okullar ve Türk Silahlı Kuvvetleri'nin her ne sebeple olsa olsun ilişiği kesilmemiş olmak. Bakalım kamusal haklardan kullanmaktan yoksun bırakılmamış olmak gibi burada şartları var değerli arkadaşlar. Onun haricinde de bakalım burada sizlere aktarabileceğim önemli kısımlara değinerek geçiyorum değerli arkadaşlarım. Süreçte sınav ücretinden bahsettik. Sınav ücretini de değerli arkadaşlar 14 Ekim'e kadar, tamam mı? 14 Ekim son gün. Onu buradan belirtmiş olalım. Başvurular için de 13 Ekim son gün. Sınav seçim aşamalarından bahsedelim. Evrak kabul faaliyeti var. Fiziki değerlendirme, şınav, mekik, koşu olayı var. Fiziki yeterlik, fiziki değerlendirme, özür dilerim. Bu ön sağlık aşaması, yani boy, kilo ve gücü vücuda bakılıyor. Vücudun geneline bakılıyor. Burada fiziki yeterlik testi de tabii ki spor dediğimiz test, şınav, mekik ve koşudan oluşuyor. Mülakat, söz mülakat ve daha sonra da sizleri hastaneye sevk ediyorlar değerli arkadaşlar. Bakalım. Sınava giderken yanımızda neler götürmeliyiz? Ondan bahsedelim. Sınav çağrı belgesi, bu mülakat tarihinizin yazdığı kağıt oluyor. Sistem üzerinden çıkıyor. Sözleşmeli er olacaklar için nitelik belgesi. Bu arada değerli arkadaşlar, askerlik hizmetinin en az 3 aylık bölümünü tamamlayan adaylar için, yani silah altında olan adaylar için bu. Nüfus cüzdanı, öğrenim diploması, terhis belgesi. Bu arada değerli arkadaşlar, öğrenim diplomasına kasıt öğrenci belgesinin E-Devlet öğrenim belgesi de kabul edilecektir. Yani özellikle 2000 kaçtı 8'den sonra bu ilkokulda diploma verilmediği için öğrenci belgesi kabul ediliyor, tamam mı? E-Devlet üzerinden alınan. Onu belirtmiş olayım sizlere. Terhis belgesi askerlik hizmetini tamamlayan adaylar için. Askerliğini yapmayanlar için de askerlik durum belgesi burada değerli arkadaşlar isteniyor. Onu da belirtmiş olalım. Yine varsa ehliyet, askeri ehliyet, atıcılık, aşçı, fırıncı, elektrikçi branşlar için kurbağa adam gibi de, bu özel yeteneğinde bulunan adaylar için tabii ki Bunların sertifikaları, mesleki eğitim belgeleri, kurs belgeleri gibi belgelerde kabul ediliyor. Onu da belirtmiş olalım. Tabi yeter ki kurum onaylı olsun. Mesela Milli Eğitim Bakanlığı gibi kurum onaylı olması yeterli burada. Yine fiziki yeterlilik onu videonun sonunda anlatayım. Durum belgesi yukarıda, o gözüme çarptı. Durum bir tek sağlık raporu, ondan da bahsedeceğim. Bakalım süreçte mülakat demiş. Sevk belgesi. Evet bakalım. Şuradan toparlayacak olursak yani genel itibariyle değerli arkadaşlar, süreçte istenen belgeler başvuru program kullanma talimatı, onu dedik. Nitelik belgesi askerde olan adaylar için boy kilo standartları zaten orada aşağıda yazıyor. Hastane sevk belgesi, durum nitelik sağlık, aday bilgi formu, ondan da bahsedeceğiz değerli arkadaşlar. Burada nitelik belgesi, bu nitelik belgesini askerde olan adaylar için, tamam mı? Askeri birlik komutanlığı dolduruyor bunu. Doldurma talimatı da zaten burada yer alıyor. Değerli arkadaşlar, bakalım. Sözleşmeli, evet, burada boy kilo standartı en aşağı 1.64 ve üzerinde olan adaylar başvuru yapabiliyor. Bu arada sözleşmeli er adaylar için ağırlık üst sınırının tablodaki üst sınırdan 10 kilo fazla olabilir demiş, tamam mı? Onu da belirtmiş bir yer. Bu önemli. Mesela örnek veriyorum, sizin boyunuz 1.70, tamam mı? Kilonuz 75, üst sınır 10 kilo fazla, yani 85 kadar olabilir, tamam mı? Burada bir istisna geçmişler. Sözleşmeli er adaylar için fizik yeterlilik testi standartlarında da değerli arkadaşlar. Burada her bir testten değerli arkadaşlar benim bildiğim kadarıyla yine 10 puan üzeri almanız gerekiyor. Onu belirteyim. Yani mekikte şınavda 2 dakika içerisinde. Koşulardan da genelde 400 metre koşu oluyor, tamam mı? Onu belirteyim sizlere. Ama burada başarılı olabilmeniz için en az 10 puan. Yani burada değerli arkadaşlar mesela mekikte en az 10 puan alabilmek için 24 mekik. Şınavda değerli arkadaşlar en az 10 puan alabilmeniz için 10 tane. Koşuda da değerli arkadaşlar 1.28 altına bitirmeniz lazım. Yani en az 88 saniye içerisinde 400 metreyi koşabilmeniz gerekiyor. Onu da belirtmiş olalım değerli arkadaşlar. Ve geçelim durum bildiri tek sağlık raporuna. Bu durum bildiri tek sağlık raporunu, tamam mı? Formatı bu şekilde olacak. Bunu aile hekiminden alabiliyorsunuz. Devlet hastanelerinden, dahiliye ve kardiyoloji bölümlerinden alabiliyorsunuz. Aynı şekilde özel hastanelerden de alabiliyorsunuz değerli arkadaşlar. Gelelim aday bilgi formuna. Bakın aday bilgi formunu da siz dolduruyorsunuz, tamam mı? Kendiniz dolduruyorsunuz. Burada dikkat etmeniz gereken husus, bakalım tarih var mı? Tarih varsa mülakata gireceğiniz gün tarihi.
Atıyorsunuz. Onun haricinde de değerli arkadaşlar imza, soyisim, adı, soyadı, imza, evet. Bu şekilde. Bu aday bilgi formunu değerli arkadaşlar, hani şunu soruyorlar. İşte hocam ne demişler? Bunu bilgisayardan mı dolduracağız, elle mi dolduracağız? İkisi de olur, tamam mı? Yani ikisi de olur. Burada fark etmez. Elle de doldurabilirsiniz. Ama mavi tükenmez kalemle doldurmanız gerekiyor. Değerli arkadaşlar, bunu burada belirtmiş olalım. Zaten el yazısı ile doldurunuz demiş. Bakın yukarıda belirtilmiş. Ama bunu önlü arkalı çıkarın, tamam mı? Yani önlü arkalı şekilde bir sayfa şeklinde çıkarmanızı ben burada bak zaten sayfalar arkalı önlü olarak tek sayfaya çıkarılacaktır diye de belirtilmiş. Ben de o şekilde hatırlıyordum. Bunu da buradan belirtmiş olalım. Değerli arkadaşlar, umarım açıklayıcı olmuştur. Elimden geldiğince detaylı olarak açıklamaya çalıştım. Özellikle önemli yerleri vurguladım. Başvuru ücretini unutmayın diyorum. Yine kafanızı takılan sorursa videonun altına yazabilirsiniz. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.